Bu video House Point işbirliğiyle hazırlanmıştır. Türkiye'de ev, arsa almak ya da satmak için siz de House Point ile irtibata geçebilirsiniz. Doğru yatırım kazandırır. Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından beni izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Yayınımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, bu yayınımızda özellikle yurt dışında yaşayan ve birikimlerini değerlendirmek isteyen, parasına para katmak isteyen vatandaşlarımızdan gelen çok sayıda soruya cevap vereceğiz. Ben nasıl bir yatırım yapabilirim? Almanya'da, Fransa'da, Hollanda'da, Amerika'da, Kanada'da, Avustralya'da, İsveç'te, İsviçre'de ya da başka bir ülkede yaşıyorum. Birikimlerimi geleceğe dair nasıl değerlendirebilirim diye gelen sorulara cevaplar vermeye çalışacağım. Bu bir yatırım tavsiyesi değildir, altını çiziyorum. Değerli izleyicilerimiz, bildiğiniz üzere Avrupa başta olmak üzere dünyanın pek çok yerinde ev sahibi olmak çok zor. Yani bugün sizin diyelim ki bir elli bin euronuz var. Bu elli bin euroyla ev sahibi olabilir misiniz? Olamazsınız. Üzerine işte her ay üç yüz beş yüz euro, hadi bin euro koydunuz diyelim. Yani beş yılın sonunda altmış ay sonra yüz on bin euro olur. beş yıl bekleyeceksin ama elli bin euron var, bir de beş yılda bekleyeceksin. Dünyanın pek çok noktasında da böyle. Pek çok insanımız yüz euro dahi biriktirecek durumda değil. Çünkü hayat şartları her yerde daha da pahalı hale geldi. Bir adım atmak istiyorsanız Türkiye ile ilgili birkaç konuyu hatırlatacağım size. Türkiye'de özellikle gayrimenkul arsa başta olmak üzere ciddi para kazandırıyor. Arsanın şöyle bir özelliği var, hepiniz mutlaka çok iyi biliyorsunuz. Ekmek istemez, su istemez. Hiçbir masrafı yoktur. Hele imarlı, altını çiziyorum. Ne demek imarlı? İçerisine ev, villa ya da işte herhangi bir bina yapabileceğiniz anlamına gelir imarlı. Tarla demiyorum bak. Arsa diyorum. Arsa içerisine yapı yapılan yer. Tarlaya bir şey yapamazsın. Çivi bile çakamazsın. Özellikle ben paramı değerlendirmek istiyorum. İşte örneğin elli bin euro yatırayım. üç beş yıl sonra bu daha da artsın istiyorum diyorsanız ben mutlaka gayrimenkulle ilgili adım atmanızı tavsiye ederim. Çünkü elli yatırdın, birkaç yıl sonra yetmiş, seksen, yüz alıyorsun yatırım yaptığın yere göre. Ben bugüne kadar arsa alıp da zarar edeni görmedim. Ve enteresan bir şey söyleyeyim. Alan da kazanıyor, satan da kazanıyor. Evet. Dünyanın hiçbir ülkesinde En az otuz beş kırk tane ülkeye gitmiş biri olarak söylüyorum. Böyle bir imkan yok. Kıyıda köşede bir birikiminiz varsa Türkiye'de bu şekilde bir düşüncenin içerisine girebilirsiniz. Ama doğru düzgün yerlerde. Biliyorsunuz biz zaman zaman bu ekrandan House Point'le size uygun olan arsaları, evleri ekranlarınıza taşıyoruz. Anlatıyorum ben. İşte şurada şöyle arsa var, burada böyle bir ev al var diye. Anlatmış olduğum tüm gayrimenkuller fırsattır fiyatları. Alan kazanır. Evet, şimdi ekranlarınıza fırsat olan bir gayrimenkulü hemen ekranlarınıza getiriyorum. Merhaba değerli izleyicilerimiz. Bugün çok çok özel bir noktadayız. kırk yılda bir ayağınıza gelen büyük bir fırsatı sizlerle paylaşacağım. Ege Denizi manzaralı, Kaz Dağları'nın eteği Asos'ta büyük bir yatırım fırsatını sizlere anlatmaya çalışacağım. Üstelik Asos'un en büyük arsası, altını çiziyorum. Beşer dönümden oluşan toplamda on altı adet seksen dönümlük muhteşem arsalar dizisi. Geleceğinize dair bir yatırım yapmak istiyorsanız, ister ev yapın, ister otel yapın, siz ne yapacağınıza karar verdikten sonra adım atmanız yeterli. Kısa bir süreliğine bu Kaz Dağları'nın eteğinde muhteşem oksijeniyle tarihi turistik noktaların dibinde, mesela Behramkale, tarihi Asos Limanı, Kadırga Plajı, yani dünyanın her yerinden akın akın turistlerin gelmiş olduğu bu noktada ister villanızı yapın, ister otelinizi yapın, bu imkanların hepsi sizin elinizin altında. Kıymetli izleyicilerimiz, beşer dönümden seksen dönüme kadar bu arsalardan siz de almak istiyorsanız yapmanız gereken şey çok basit. Şu anda ekranın altında görmüş olduğunuz telefon numarasıyla irtibata geçmeniz yeterli. Şunun altını çiziyorum. Arsaların tamamı deniz manzaralı, asfalt yola cephe, üstelik altyapıyla ilgili hiçbir sorun yok. Telefon, internet hepsi mevcut. Hal böyle olunca da artık sizin yapmanız gereken şey geleceğinize dair, bugüne dair adım atmak, ekranın altındaki telefon numarasıyla irtibata geçmek. Kısa bir süreliğine çok çok özel bir fiyattan bu imkandan yararlanabilirsiniz. Şunun altını tekrar çizmek istiyorum değerli izleyicilerimiz. Arsa yatırımı demek gerçekten kazanmak anlamına geliyor. Siz birikimlerinize birikim katmak istiyorsanız, Mutlaka bu fırsatı değerlendirin derim. Çünkü bölge çok yoğun bir şekilde talep alıyor. Üstelik bu kadar büyük imarı olan, buralar tarla değil değerli izleyicilerimiz, buralar arsa. Yani hemen evi, oteli yapabileceğiniz yasal şartları taşıyor. Evet değerli izleyicilerimiz, sözün özü artık muhteşem bu manzarada arsanızı seçmek. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.